Bir adam tutkularını asla değiştiremez.
This is a man's world.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hava yirmi derece. Çanakkale istikametine dört yüz doksan kilometre kadar bir yolumuz var. beş yüz kilometre kadar bir yolumuz var. Burası eğitim pisti mi acaba Ahmet? Sürekli uçak kalkıyor buradan, baksana. Olabilir. Geceyi güzel geçirdik. Otel de güzeldi. Şu an yoldayız. Yoldan gene manzaraları, ayrıntıları paylaşacağım. Hadi bakalım. Yolda görüşürüz.
İnebilirsin. Yasak mı? Ha, bir fotoğraf çekelim demiştik. Yanlış anlamışız. Kusura bakmayın. Yasak bölgeymiş. Binin. Yasak bölgeymiş.
Gel abi, bizi nereye götürüyorsunuz? Adam etmeye. Efendim? <laughs> Adam etmeye.
Bin. Sesiniz robot gibi geliyor. Baksana hep askeri bölge.
Ben buradayım. Gerek yok ya. Huyunu tüyünü bilmiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bir yazmıyor da kilometremiz dört yüz yirmi beş. beş yüz yetmiş beş kilometre sürdük, daha bir şey sürmedik. Size şu an tabii yüz elli sürmüş gibi hissediyorsunuz ama öyle bir şey yok. Daha durun. Ağlayacaksınız daha. Hadi bakalım.
Dalgalan ey şanlı hilal.
Of of çarpıyordu. iki yüz doksan kilometre yolumuz kaldı inşallah. Devam ediyoruz bakalım. Herhangi bir problem yok şu ana kadar. Umarım olmaz. Burada elli kilometre sınırı söylüyor. Kamera var. Maşallah millet yüzle geçiyor elliyi. O da güzel. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Ali abimin muhteşem rotası bizi <laughs> tarlaya doğru götürüyor.
Ali abi buranın yolu yok ki herhalde. Gidiyoruz, gidiyoruz ama. Bismillahirrahmanirrahim.
Oy. Ahmet lütfen dikkat ol.
Adamlar diyordur ki bunlar nereye gidiyor? Ne? Sağdan geliyorum, tamam. Tamam abi inşallah. <laughs> Bence öyle bir yere çıkacağız. Saçma sapan bir yere çıkacağız. <laughs> Şimdi garip onu, onu,
Ahmet.
bu kadar taşı çok aradınız mı buraya koyacak ya. Geliyorum, geliyorum. Heyecan yapmayın.
İndir abi ya. Bir su içelim in.
Görüyorum ben sizi. Sakin olun.
Dikkat et, yavaş, acele etme.
Ali abi. <laughs> Oğlum kollarım ağrıdı. Yemin ediyorum nasıl kastım kendimi anlatamam sana.
Bak. Offroad yapmadım demeyin sakın.
Önüne park edeceğim.
Offroad da bizden sorulur.
Eskiden biz böyle arabayla gelir bizi bahçenin içinden geçirirdi, hatırlıyor musun? Ona
Evet.
Evet.
benzedi.
Siz kayıttasınız.
Aynen.
Paylaşın bakayım bir. Offroad maceramızı.
Ahmet.
Düşüncelerinizi alayım.
Şuradan bir dakika yol bilgisayarına bakıp bir şeyi netleştirmek istiyorum.
Çandarlı'nın köyüne geldik arkadaşlar. Burası e, Çandarlı'nın köyü.
Çandarlı Köyü.
Bak şu arkada bir ev var.
Çandarlı'nın evi.
<laughs> Bak, bak.
Bir dakika.
Aa, benim suyum yok.
Benimkiler işte fark eder. Sen Aa, burada sağdan giriş göstermiş de. Neyse indik aşağıya artık. Kaçırdık o sapağı. Sahilinden geçeriz ya aman. Buradan da düzeltti şimdi zaten. Dikkat. Dikkatli gel. Sola dikkat olarak dön. Araba geliyor. Abi bu nedir? Ben burayı çekerim ya. Başlarım şah şarjına şimdi. Hı. Ne yazıyor şurada? Dikil mi? Dikili. Ha, burası Dikili'ymiş. Çok güzel ya.
Erol'lar demek ki ben bir kere hepimiz bana böyle Şimdi aslında da evet burada yok. Sonra mesela benim satmak istemem. Anladın mı? Artık sadece üç beş tane burada mikrofonda bir tane ondan sonra söyledim söylemeyi biliyorsun. Abi ben nerede tabii ya? Ben bir durum var. İşte ya. Şey, sağlık kendine. Ya birlikte yanında kimse kaldı.
Yanlış
Orada ya bak ya ön tarafta bir
Güzel zaten yani. Şuraya bakar mısın? Dalganın nerede? Asfalta bir metreye vuruyor dalga. Çanakkale'ye yaklaştığımız yalnız havanın böyle artık yavaş yavaş daha sert. Farkında mısınız? Değişmesinden daha serin bir hava. Yani daha saat öğleden sonra üç. Veriyorlar, veriyorlardır ya. Allah Allah. Sol Ahmet. Abi bu nedir? Tekne cenneti. Çok güzel ya. Harika. Evet evet.
Yalnız buraya tam daha yaz gelmemiş. Bir on beş yirmi günü var. O ne lan? Yolun ortasında durmuş bak hele. Enteresan hareketler. Hepsi çok güzel. Olabilir. Her şey. Her şey olabilir. Şuraya bakar mısın şu manzaraya yani? Arabayı hiç park ettiğin yere bakar mısın ya? Ya deniz kentinde oturuyoruz. Denizde, Alanya'da işte deniz var falan filan konuşmayın bile yani. Bu ne abi? Bu ne? Elimi uzatsam diyeceğim. Bu ne? Ahmet sen de her şeyi nargileye bağlıyorsun ya. Bu nedir oğlum? Hayatınız nargile olmuş. Bırak şunu ya. Ha. Çok önce söyleseydin keşke var. Ben git. Hiç aklıma gelmedi. Geçti ki oğlum, geçti ki. Yükselmeye başladık. Yüksel. Tamam gel. Abi dur dur. Şuraya adaya geçireceğim sizi, karşıdaki adaya. Rota öyle yani, öyle yapmışım. Delilik işte. <laughs>
Yani çatalın sağından dedi. Sonra tekrar sağa döndü değil mi?
Ee, evet sağ dedi. Sağdan devam edecek. <laughs> Dayı abi bilmiyorum işte o kadar da dayı o kadar söyledi.
Birden
Evet. Sağdan devam et, çevre yoldan bağlan dedi.
Ahmet.
Helal.
Onun falan sonra diyor ki sıfır dedi. Adam dinlemedi ki he he dinliyor.
Dinledim abi. Çatallı yoldan sağdan git dedi. Bu kadar. <laughs> Aynen. Dur bulamazsak.
Hastane yoluna çıkamıyorum şu an. Sağdan bir yerden hastane yoluna çıkamıyorum ben. Ben adamı Ahmet'ten daha iyi dinledim de.
Navigasyona hastane yazayım mı?
Hastanenin yoluna çıkışın neresi dedim.
Bu arada düz karşıdan devam et diyor.
Ya
Şu arabanın gittiği yerden benim. Yazayım bekle dur hastane diye.
seninki çevre yoluna çıkartmıyor muydu aslında?
Evet. E,
Tam onu söyle nasıl çıkartıyor?
evet düz git diyor abi. Yukarı doğru. Araba var dikkat et. Evet abi düz.
Düz mü soldan mı?
Sol. Heh. Bir dakika. Sağ.
Hala sol mu?
Evet.
Sağ mı?
Teyze dikkat et teyze. Hey. Nasıl da vurdun kediye ya?
Gözünü seveyim. Çıkartma, işimizi bitirip gidelim şuradan. Bardağı kırdılar. Yürü yürü yürü. Geliyor geliyor da sen...
Duba plajı. Tamam bekle adamı. Göster kendini Ahmet. Çıkma. Dubadan çıkıyorsun Ahmet ha. Tamam. Tamam şimdi sağda bir yerde duracağız. Sen Çanakkale yazacaksın. Gideceğiz. Okey. Anladın mı mevzuyu? Bütün adayı taraşlamaya gerek var mı? Tamam ileriden bir yerden döner aynı köprüden geçer gideriz. Ne diyorsun abi ya? Tamam Ahmet ileride geniş bir yerden U çek. Aa devam et devam et. Bir dakika devam et. Devam et. Bir ada daha var. Bak biliyorum diyor. Bundan sonrasını bilmiyorum demedim az önce. Oğlum adaların farklısı pembesi olmaz zaten. Adalar birbirine benzer Ahmet. Biliyorum var. Biliyorum diyor var. Yalancı ha. Ulan üçkağıtçı Ahmet.
Ahmet sağda dur müsait bir yerde. Şimdi müsaitse dur. Tamam, durulabilecek gibi bir yerse dur. yüz kilometremiz kaldı. Yaklaşık iki saat gösteriyor. Bunun otuz dakikası feribot. Yani bir buçuk saatlik bir yolumuz var takriben. Sahil şeridinden gidiyoruz. Hep sahil şeridini tercih etmeye çalıştık. Ama e, bazen istemeden ve zaman kazanmak için tabii otobanları da kullandık ara ara. Bakalım feribota binip geçeceğiz. Feribotta görüşürüz.